Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin 14. hadis-i şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, İmam Tirmizi ve İbn Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bir hadis-i şerif. Müsaadeniz olursa biraz vakit kazanmak için hadis-i şerifimizin metnini okumayayım, tercümesini paylaşayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın burada bize bildirdiği hakikati hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışalım inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gece karanlıkları gibi ortalığı kaplayacak olan kargaşa yani fitne dönemlerinde salih ameller işlemeye bakın. O zaman da insan mümin olarak sabahlar, kafir olarak geceler veya mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar. Dinini küçük bir dünyalığa satar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın iki tane ana konuya dikkat çektiğine şahit oluyoruz kardeşlerim. Birincisi bir kargaşa dönemlerinden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselam. İkincisi de bu kargaşa dönemlerinin kurtarıcısı olarak salih amelleri Efendimiz Aleyhisselam bize tavsiye ediyorlar. Peki salih amel nedir kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman imanla başlayan, ibadetlerle devam eden, ahlaki adımlarla zirveye ulaşan her türlü güzelliği Kur'an-ı Kerim salih amel olarak tanımlıyor kardeşlerim. Bu şu demektir: yolda gördüğümüz bir taşı insanlara, hayvanlara, canlılara zarar veriyor düşüncesiyle kenara almamız da bir salih ameldir. Kıldığımız, kılacağımız namazlarımız da bir salih ameldir. Allah-u Teala'nın yolunda yapacağımız harcamalar da salih ameldir. Doğru sözlü isek, efendim yalanı terk ediyorsak, Rabbimizin emirlerine uyuyor, yasaklarından sakınıyorsak, böyle saf, arı, duru bir şekilde hoş bir hayat yaşamamıza sebep olacak her türlü güzellik salih amel kategorisinde Kur'an-ı Kerim'de ele alınmış. Rabbimiz buyuruyorlar ki Nahl suresinin 97. ayeti kerimesinde Erkek ya da kadın mümin olarak salih amel işleyen kimseye hiç şüphesiz ki arı duru hoş bir hayat tattıracağız. Hayaten tayyibeten ayet-i kerimedeki ifadesiyle tertemiz, helal ve Rabbimizin razı olacağı bir hayat. Bu hem dünya için geçerlidir hem ahiret için geçerlidir kardeşlerim. Bu neden böyledir? Çünkü dünyada salih amellerle hayatını devam ettiren insanlar çoğaldıkça hem kendileri hem de içerisinde yaşadıkları toplumu maddi ve manevi huzura kavuştururlar. Buna vesile olurlar. Ahiret yurdunda da Yüce Rabbimiz sözünün dinlenilmesi, emrinin yerine gelmesi vesilesiyle salih amel sahiplerini cennetiyle, cemaliyle müşerref kılar. Bu hem dünya kazancımız hem ahiret kazancımız için önemlidir kardeşlerim. Salih amel işleyen insanlar ne yapar? Madden ve manen faydalı işler yaparlar. Nezih ve dürüst davranışlar sergilerler. Erdemli davranışlar ortaya koyarlar. Salih amelin Allahu Teala nezdinde makbul olabilmesi için iman şarttır kardeşlerim. İman yoksa yapılan salih amellerin Rabbimiz katında bir değeri de yoktur. Hocam hani bir zamanlar bunu yeri geldikçe örnek veriyorum. Efendim işte falanca birisi elektriği bulmuş. Bu adamın cennete gitmesi lazım hocam diyor. İnsanlığa bu kadar hizmet etmiş birisinin efendim diğer kafirlerle durumu aynı olabilir mi? Tamam da Rabbimiz innellezine amenu ve amilus salihati. Şimdi öncelikle iman, ondan sonra salih amel. Efendim işte biz ışığı bulduk, elektriği bulduk, atomu parçaladık. Ama Rabbimizi bulamadıktan sonra neyi bulursak bulalım. Bunun Rabbimiz katında bir değeri yok. Bunun değerli olabilmesi için o bahsettiğimiz yoldaki taşı kaldırmak da bir salih amelse, Rabbimizin huzuruna durmak, namaz kılmak bu da bir salih amelse, bunların hepsi imanla değer kazanır. İman yoksa bütün yapılan işte iyilik, güzellik ne varsa Rabbimiz bunları sıfırla çarpar, Allah korusun. O yüzden imanımızı canımızdan daha öte bir değerimiz kabul etmemiz lazım. Nefsimiz, şeytan, hayırlı ve faydalı işler yapmamız için önümüze dikilmiş iki büyük engeldir kardeşlerim. Nefsimiz daima şeytanla işbirliği içerisindedir.
El ele vererek bizi tabiri caizse yoldan çıkarmak için elinden gelen ne varsa her şeyi yapar kardeşlerim. Hele hele şimdi bu dünyanın son demlerini, son zamanlarını hep beraber yaşıyoruz kardeşlerim. Efendim salgınlar, depremler, savaşlar, kültürel dejenerasyonlar, bozulmalar, efendim çok kısa zamanlarda çok büyük değişmeler meydana geliyor. Ve bunların birçoğu da maalesef pek böyle hayra gelişmeler, değişmeler değil. Tabiri caiz ise böyle Efendimizin tarif ettiği o fitne dönemlerini aslında bizzat yaşıyoruz değil mi? Şu anda işte Gazze'ye bakıyoruz mesela. Doğu Türkistan'a bakıyoruz, Myanmar'a bakıyoruz, Suriye, Irak'a bakıyoruz. Daha dünyanın dört bir tarafında nice İslam diyarlarına bakıyoruz. Maalesef özellikle İslam ümmetinin başında dönüp dolaşan bu kara bulutları, fitne süreçlerini hep beraber görüyoruz. Şimdi soruyoruz, diyoruz ki hocam ne yapalım şimdi bu fitne dönemlerinde? Ha tabii fitne sadece savaşlar, kargaşalar, haksızlıklar bunlarla sınırlı değil kardeşlerim. Fitne işte içerisinde fesat, zulüm, zillet, şirk, dinden dönme vakaları, irtidat olaylarının çoğalması, efendim hercümerç buyuruyor Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde. Bir kargaşa, kaos, düzenin olmayışı gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Hocam peki ne yapalım böyle bir durumda? Böyle bir durumda ne yapalım? Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesine uyalım. Salih amellerle dünyamızın ve ahiretimizin kurtulması için çaba ve gayret gösterelim. Hocam benim yapacağım salih amel belki ancak bana fayda edebilir. Veya bir yanımdaki insana şöyle küçücük bir faydası olabilir. İşte kimin neye gücü yetiyorsa, zaman zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Hani güzel bir örnektir. Hz. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman malum bir karınca bir damla suyu sırtına almış, böyle telaşlı telaşlı bir yere gidiyor. Karıncaya sormuşlar, nedir bu halin? Demişler ki Allah'ın Resulü'nü İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atıyorlar. Ben de onun ateşini söndürmek için bu suyu götürüyorum ona. E demişler o kocaman bir ateş, senin götürdüğün bir damla bile etmeyecek bir su. O ateş bu suyla söner mi? E demiş ki ben de biliyorum sönmeyeceğini de en azından tarafım belli olsun demiş. Kimden tarafayım? Yani Allah Resulü Aleyhisselam'dan tarafa mıyız? Zulümden tarafa mıyız? Şimdi hepimizin neye gücü yetiyorsa kardeşlerim, salih amel namına ne yapabiliyorsak hem kendimizi hem toplumumuzu hem İslam dünyasını hatta bütün insanlığı kurtarabilmek için salih amellere yapışmak durumundayız. Böyle dini bir oyun ve eğlence aracı gibi görerek, Sabahleyin erkenden kalktım. Efendim bugün ben deist olayım. Yani Allahu Teala'yı kabul edeyim ama emirlerini, yasaklarını kabul etmeyeyim. Böyle bir hakkımız var mı? Bizi yaratan Rabbimiz, emri veren de o, yasağı koyan da o. Ya Rabbi seni kabul ediyorum ama emirlerini, yasaklarını kabul etmiyorum. Onlar bana ağır geliyor. Böyle bir şey diyemeyiz. Efendim işte nihilist olanlar, hayalperest, bu dünyada hiçbir şey gerçek değil, bir karşılığı da yok. Canınız nasıl istiyorsa öyle yaşayın. İslam böyle bir din mi, böyle bir anlayış mı kardeşlerim? Eğer öyle olsaydı Allah Resulü Aleyhisselam'ın 23 yıllık peygamberlik hayatında yaptığı savaşları, mücadeleleri, Yahudilerle, Hristiyanlarla anlaşmaları, ticari hayattaki adımları, bunlara ne gerek vardı o zaman? Efendimiz Aleyhisselam Uhud Savaşı'nda malumunuz iki tane zırhı üst üste giymiş. Yani bu ne demektir? Bu tam hayatın içinde bir peygamber, bir örnek anlayışı demektir. Nübüvvet böyledir. Hayatın tam içinde ve gözündedir kardeşler. O yüzden dinimiz, affedersiniz, tuvalet adabından tutun, yatağa girip uyuduğumuz halimize kadar hayatımızın her safhasına müdahale eder, etmelidir. Öyle olmazsa o zaman ayet-i kerimede Rabbimizin Allah korusun şu hitabına muhatap oluruz. Hani yoksa siz em hasibtum en tedhulul cennete ve lemmâ ye'tikum meselul lezîne halev min kablikum. Efendim biz iman ettik, hemen biz kurtulalım, cennete de girelim, biz hiçbir zorluk yaşamayalım, ne bir hastalık gelsin, ne bir kargaşa olsun, ne kaos olsun, böyle hiç enerjimizi harcayacak bir durumda olmasın. Bizden önceki kavimler yeteri kadar zaten başlarına işler gelmiş, bedeller ödemişler. Biz o zaman bir şey yapmayalım. Böyle diyerek cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz buyuruyor Rabbimiz. Cennetin bir bedeli olacak kardeşlerim. O bedel de en basit ifadesiyle söyleyelim. Sabah ezanları okunduğu zaman uykumuzdan bizi kaldıracak, uykumuzu böldürecek, soğuk suyla abdest aldıracak, daha gücümüz yetiyorsa camiye cemaat olmaya kadar bizi götürecek. Bu bir bedel, ödenecek. Efendim teravih namazları. Şimdi vay bidat mıydı, sünnet miydi, bir garip bir tartışmalar duyuyoruz. Yok efendim şu abdesti bozardı, bu bozmazdı. Ya 15 asırdır Allah aşkına elimizi vicdanımıza koyalım. Din mübini İslam adına konuşulmayan bir şey kalmış mı kardeşlerim? Allah için konuşalım. Bu kadar müfessir, bu kadar muhaddis, bu kadar İslam alimi, İslam adına konuşulmayan bir şey kalmış mı? Efendim 15 asır sonra birisi çıkacak, yani affedersiniz küçük abdestinizi yapsanız abdest bozulmayacak. Büyük abdest yapsanız abdest bozulmayacak. Vücudunuzdan bir affedersiniz gaz çıksa abdestiniz bozulmayacak. Allah Allah beyefendi, Nasıl oldu 15 asır sonra bu hakikatler sana açıldı ya Allah aşkına yani? Nasıl oldu? Nereden bunlar icap etti? Efendim Kur'an'da bunlar yok. Yani artık biz gerçekten derler ya dilimizde tüy bitti kardeşlerim. Yani Kur'an'da şu yok, Kur'an'da bu yok, Kur'an'da o yok, kabir azabı yok, şu yok. Ya o yok, bu yok. Ne kaldı o zaman? Nasrettin Hoca'nın hani Leyla eline alıp da ya demiş bunun gagası biraz uzun, vücudu küçük demiş, biraz keselim. Gagasını kesmiş, ayakları bu sefer uzun kalmış. Demiş ayaklarını da keseyim ne demiş. Vücut küçük, buraya göre çok uzun bunlar. Ayaklarını kesmiş. Ayaklarını kesince kanatları açıkta kalmış. Kanatlarını kesmiş. Şimdi hayvanı o yanını bu yanını çevirmiş. Ya bu da bir şeye benzemedi demiş sonunda yani. Yani din böyle bir oyun ve eğlence alanı değil ki kardeşler. Din başına böyle çok ciddiyetle geleceğimiz ve her alanında uzmanlık, emek isteyen, yaşamak için bir gayret isteyen, işte salih ameller bu. Dini öğrenmek bir salih amel, dini yaşamak için çaba ve gayret göstermek salih amel kardeşlerim. Öyle Cenab-ı Hakk'ın diniyle alay eder gibi. Hele kılın bakayım namazları, kılın kılın. Bugüne kadar Allahu Ekber dediğinizde ne oldu? Şimdi soruyorsunuz Müslüman mısın? Elhamdülillah. Sana bana da bırakmıyor dini mübini İslam'ı. Ya arkadaş delikanlı ol, beğenmeyebilirsin yani. İnanmak zorunda mısın? Git Hristiyan mı oluyorsun, Yahudi mi oluyorsun, kafir mi oluyorsun, ne oluyorsan ol. Niye Müslümanlar üzerinden Allah'ın diniyle alay ediyorsun? Değil mi? Allah korusun. Günahı helal sayan, bak günahı helal sayan. Efendim hocam diyor bir kadeh içki içiyorum ne var ki bunda diyor. Şimdi hatta bazı diyor doktorlarımız öneriyor diyor bira için efendim böbrek taşlarınızı düşürsün. Niyeymiş? Çünkü arpa suyu böbrekteki taşları filan harekete geçiriyormuş. Arpa suyu iç. Arpa suyu helal ama bira haram. Yani Allah'ın diniyle dalga geçip bir haram olan bir şeyi, kesin emirle haram olan bir şeyi helal gibi görmeye çalışmak. Efendim işte faiz. Ama hocam falanca hocalar da yiyor, falanca hacılar da faiz alıyor. Ya kim yerse yesin, bu faizin helal olduğu anlamına gelir mi? Hocam şimdi eskiden şüpheli para bize 2000-3000 geliyordu. Biz onu hemen veriyorduk. Şimdi bize bir şüpheli para geliyor. 80 bin, 100 bin. Hadi gel verebilirsen bakayım yani. 3 bin ile 80 binin, 100 binin Müslümanın gözünde farkı var mı kardeşlerim? Haramsa haramdır, bitmiştir. Bu faizdir, bu zinadır, bu efendim dedikodudur, hasettir. Rabbimizin yasakladığı neler varsa bunlardan uzak durmak salih ameldir kardeşlerim. Ve bu tabiri caizse iman bizim bir cevherimizse, iman bizim bir hazinemizse bu imanımızı muhafaza eden etrafındaki surlar ve duvarlar aynı salih amel gibidir işte. Salih amel olmazsa şeytan imanımızı anında çalabilir. Bizi küfür bataklığına, küfrün efendim o handikapına anında düşürebilir. O yüzden İmam-ı Azam Hazretlerine biliyorsunuz gelip sormuşlar, o dönemde çok tartışılan konulardandır. İman, amel imandan bir cüz müdür değil midir? Yani bir insan namaz kılmazsa kafir olur mu olmaz mı? Daha net bir soruyla. İmam-ı Azam Hazretlerine birisi soruyor. Diyor ki, ey imam, efendim namaz kılmayan kafir olur mu? Diyor ki İmam-ı Azam Hazretleri, namaz kılmayan kafir olmaz. O kişi böyle arkasını dönmüş giderken diyor ki ya bir dakika dur, daha cevap bitmedi diyor. Ama kafirler de namaz kılmaz buyuruyor. Bu ne demektir? Şimdi namaz o kadar önemli ki, zekat o kadar önemli ki, hac o kadar önemli ki, ticarette Rabbimizin emirleri, yasakları o kadar önemli ki, bunları hafife almak, bunları terk etmek, Allah korusun imansızlığa düşmek gibi böyle bir yarın bir efendim uçurumun kenarında yürümek gibidir. Çok tehlikelidir. O yüzden imanımızı muhafaza edecek salih ameller ne zaman sorumluluğumuz başladı? 15 yaşında. Ne zaman başladı? 10 yaşında. Bundan sonra artık o salih amellerle hayatımıza yön vermek hepimizin boynunun borcu kardeşlerim. Rabbimiz imanı kamil ve ameli salih üzere bir hayat yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizi içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce Yüce Rabbimiz kurtarsın. Onların maddi ve manevi kurtuluşlarına Mevlamız bizleri vesile eylesin. Bizleri de Yüce Rabbimiz vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.